Bir cemaatten başka bir mürşide biat eden Allah'a verdiği sözü bozmuş oluyor mu? Ahdi bozmuş oluyor mu efendim? Hayırlı geceler demiş efendim.
Allah razı olsun. Kardeşimize selam olsun. Hayır. Biatı nasıl bozmuş olur? Biatı Allah'a yapıyor. Allah'a kul olmaya yapıyor çünkü. Eğer başka bir yerde daha güzel kulluğumu yapabilirim deyip başka bir yere giderse, başka bir cemaate giderse biatını bozmuş olmaz. Ne zaman biatını bozmuş olur? Allah'a gitmekten, kulluğunu yapmaktan vazgeçerse, ters tarafa giderse ya da gerekeni yapmazsa biatını bozmuş olur, ahdini, Allah'a verdiği ahdi bozmuş olur. Yok, burada yürüyemiyorum, şurada daha güzel yürüyorum diye diye eğer başka bir cemaate gidip tabi olduysa o biatını bozmamış, tam tersine koşmaya devam ediyor. Daha güzel Rabbine yürümek için, koşmak için çaba gayret sarf ediyor. Ahdini bozmamış, ahdini pekiştirmiş, sağlamlaştırmıştır. Onun için mesela kendi kardeşlerimize söylüyoruz, kim nerede kazanabiliyorsa yeri orasıdır. Hiç kimse kimseye burada kalacaksın, yok, başka cemaate gidemezsin, gidersen yanlıştır ya da şöyle olur, böyle olur demek yanlış bir şeydir. Allah herkese akıl vermiş, irade vermiş, gönül vermiş, gönlüne vahyediyor. Tercih O'nundur. O nerede kazanabiliyorsa yeri orasıdır. Bizimle beraber kazanıyorsa beraber yürüyelim. Yok kazanamıyorsa ne diyoruz? Hemen burayı terk et diyoruz. Rabbine gideceğin bir yol bul kendine. Evet.